Merhaba canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ferit'in hamleleriyle köşeye sıkışan Hande, intikam ateşiyle dolu Ayşe'nin elinden kurtulabilecek midir? Ayşe yaşadığı travmanın etkisiyle zor zamanlar geçirirken karısını korumak isteyen Ferit hem Hande'yi hem de Mirza'yı takip alır. Vedia'nın teyzesi olduğunu öğrenen Yaman beklemediği bu gerçekle yüzleşmek zorunda kalır. İhanete uğrayan Azade ise Adnan'ı yola getirmenin yolunu bulur. Ancak bu oyun ikisini de beklemedikleri bir durumun ortasında bırakır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için her birinize çok teşekkür ederim. Bay bay.